Merhaba arkadaşlar. Kamu Personel Net YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü haberimizin konusu 2050 Türkiye haritası dünyayı ayağa kaldırdı. Alt kısımda haberimizin detaylarına bakalım. Gölge CIA olarak bilinmekte olan Stratfor, 2050 yıllarında Türkiye'nin etki olarak alanlarını öngördüğü bir harita yayınlamış durumda. Türkiye'nin Orta Doğu ve Akdeniz'den Orta Asya'ya uzanmakta olan bir coğrafya içinde etkinliklerinin arttırması bölge devletlerinden çok batılı güçleri tedirgin etmeye başladı. Stratfor'un Türkiye haritasının anlamı. Daha önce parçalanmış olarak Türkiye haritasında ilk yayınlamış olan düşünce kuruluşu olan Stratfor, kurucusu olduğu George Friedman, Gelecek Yüzyıl kitabında yer almış olan Türkiye için 2050 yılları için öngörmüş olduğu etki alanlarını göstermiş olan harita, yabancılar tarafından sosyal medyada paylaşılmaya başlandı. O harita bu şekilde. Orta Doğu, Arabistan kısmı, burada Kafkaslar'da etkili gözüküyor. 2050'de Türkiye'nin etki alanları. Amerikan Savunma Bakanlığı birimleriyle birlikte özel kuruluşlara da kritik istihbarat satan, aynı zamanda gayri resmi CIA olarak da anılan bir kuruluş olan Stratfor'un söz konusu haritasında 2050 yılında Türkiye'nin etki alanındaki ülkeler şunlar: Yunanistan, Güney Kıbrıs Rum kesimi, Libya, Mısır, Suriye, Irak, Lübnan, Ürdün, Suudi Arabistan, Umman, Yemen, Körfez ülkeleri, Gürcistan, Ermenistan, Azerbaycan, Kırım, Türkmenistan ve Kazakistan'ın bulunduğu Hazar Havzası. Stratfor'un özgeçmişi. Stratfor, merkezi Teksas'ta bulunan bir küresel istihbarat şirketi. Hindistan, Bhopal'daki Don Camel ile savaş uçağı üreticileri Lockheed Martin, Northrop Grumman ve Raytheon gibi büyük şirketlerin yanı sıra İç Güvenlik Bakanlığı, Deniz Piyadeleri Komutanlığı ve Askeri İstihbarat Örgütü gibi Amerikan devletlerinin kurumlarında da gizli istihbarat sağlıyor. Haberimiz bu kadar. Ayrıca biz Kamu Personel Net internet sitesi olarak her gün Türkiye genelinde yayınlanan devlet kurumlarının ilanlarını, özel sektörün ilanlarını sitemizde günlük ve güncel olarak yayınlıyoruz. Sitemizi günlük ve güncel olarak takip ederseniz bu ilanlara ulaşabilir, detayları öğrenebilirsiniz. Örneğin bugün yayınlamış olduğumuz bazı ilanlara bakalım. Kamu kurumuna güvenlik görevlisi alımı yapılacak. Süpürge işçisi alımı var kamu kurumuna. Yine kadrolu personel alımı olacak kamu kurumuna. Temizlik görevlisi alımı yapılacak. Personel ve memur alımı Türkiye genelinde. Ambar depo görevlisi alımı. KPSS 55 puan ile memur alımı yapılacak. Park bahçe görevlisi alımı. Kantar görevlisi alımı.
60 KPSS puanı ile personel alımı yapılacak kamu kurumuna. Hastanelere personel alımı yapılacak. Şoför alımı var. Teknisyen alımı, devlet su işlerinin personel alımı, biyosidal ürün uygulayıcı alımı kamu kurumuna. Bu şekilde Türkiye genelinde devlet kurumlarının ve özel sektörün yayınlamış olduğu ilanları sitemizde günlük ve güncel olarak yayınlıyoruz. Sitemizi günlük olarak takip ederseniz bu ilanlara ulaşabilir, detayları öğrenebilirsiniz. Aynı şekilde YouTube kanalı üzerinden de bunları yayınlıyoruz. YouTube kanalımıza abone olduğunuz takdirde bu ilanlara ulaşabilirsiniz. Bizi takip edin, kanalımıza abone olun, videomuzu beğenin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.